Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla bir kardeşimiz bize bir soru sormuş. Nafile ve kaza namazımı oturarak kılabilir miyim diye soru sormuş. Bel fıtığım var. Normal namazımı ayakta kılıyorum ama kaza namazım çok. Onun için oturarak kılsam olur mu diye sormuş kardeşimiz. Allah razı olsun kendisinden. Bize cevap vereceğiz inşallah. Genel bir soru olduğu için video ile cevaplamak istedim. Şimdi kardeşim, normal namazlarını elbette ki ayakta kılmaya devam edeceksin. Gücün var elhamdülillah. Rabbim daim etsin. Hastalığına da sıhhat nasip etsin. Şafi ismi şerifiyle inşallah. Şimdi kaza namazlarınızda da eğer çok çok fazla zorlamıyor ise ayakta kılmaya gayret edin. Ama çok zorluyor ise birinci rekatını ayakta tekbir getirerek, yani kıyam halinde getirin, kalan e, rekatları oturarak kılabilirsiniz. Çok çok fazla zorluyorsa, ama ilk rekatını mutlaka ayakta tekbir getirerek almaya gayret edin. Nafile ibadetlerde de tekrar bunu uygularsanız güzel olur. İlk rekatında ayakta. Tabi bu çok çok ağrısı olanlara, çok çok büyük sorunu olanlar için geçerli kardeşler. İnsan dayanacağı, dayanamayacağı şeyi bilir. Nefsine hizmet etmesin. Rabbinin rızası için kendini zorlamaya çalışsın. Tabii çok da zorlamanın manası yok. Kendinizi sakatlamayın, ben Allah rızası için yapacağım diye. Dediğim gibi ilk rekatı nafile ibadette ayakta kıyam yapacaksınız ilk rekatta. Sonra oturarak namazı tamamlayabilirsiniz. Sevgili kardeşlerim, bir de bahsettiğim gibi kaza namazlarında ayakta kılmaya gayret edin hepsini. Ama çok ağrınız varsa gene ilk rekatını ayakta, kalanları bu şekilde yapabilirsiniz. Allah razı olsun kardeşler. Rabbim cümlenize, cümlemize sıhhat, şifa versin inşallah. Şafi ismini bol bol okuyun. Sadece Şafi olarak değil, Eşşafi kardeşler olarak okursanız Eşşafi Celle Celaluhu, Eşşafi Celle Celaluhu olarak okursanız inşallah fayda görürsünüz. Rabbim razı olsun. Yeşil şeyler giyinin. Yeşil eşarp. Yeşilde sır vardır, güzellik vardır. Hızır Aleyhisselam'ın rengidir, yaşamın rengidir. Yeşil şeyler giyin kardeşler. Yeşil elbise olur, türbe yeşili, yeşil eşarp takarsınız. İnşallah fazla da baş ağrısı görünmez sizlerde. Bunun faydasını göreceksiniz. Rabbim razı olsun. Hayırla kalın. Allah'a emanet olun.
Miraç gecesi bu gece, yarın oruç tutun. Kardeşler, geceden sonraki gün oruç tutmak bin sene sevap kazanırsınız inşallah. Bin köle azadı kazanırsınız. Bin köle azat etmişçesine sevap kazanırsınız. Geceyi ihya edin hayırla. Bana da dua etmeyi unutmayın. Taha Yasin kardeşimiz diye. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Allah rızası için Fatiha ve salavat. Sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Başkalarının da nasiplenmesi için paylaşmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hayırla kalın.